Gökkuşağı Mutfağı'ndan herkese merhabalar. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çok güzel bir börek tarifim var. El açması, su böreği tadında. Yiyenler zaten bunu su böreği sanıyor. Hayran kalıyor tadına. Sizlerin de beğeneceğinize eminim. Dışı çıtır, içi yumuşacık, peynirli el açması böreğimizin malzemelerine geçelim. Malzemeler: dört su bardağı un, bir fincan zeytinyağı, bir paket kuru maya, iki yumurta, iki yüz gram peynir, bir demet maydanoz, bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şeker, bir su bardağı ılık süt. Bir kaba aldığımız unumuzun ortasını açalım. Ortasını açtığımız unumuza mayamızı, şeker ve tuzumuzu, süt, yağ, yumurtamızı iyice bir çırpalım. Çırpma işlemimiz bittikten sonra önce bir kaşık yardımıyla unumuzu karıştıralım. Kaşığımızla iyice unumuzu karıştırdık. El yardımıyla yoğuralım. Hamurumuzu iyi bir şekilde yoğurmamız gerekiyor. Hamurumuzu eşit bir şekilde parçalara bölüyoruz. Hamurumuzu eşit şekilde kesmiştik. Ve elimle şeklini verdim. Ve şu an tek tek açı, açıyorum. Önce bezemi şöyle bir una buluyorum. Bezemizi kullanacağım şu tepsinin şekline göre açıyorum. Yağladığımız borcamımızı alıyoruz. İlk açtığımız bezemizin tepsimizden büyük olması lazım. Şöyle kenarlarına doğru. Ve yağlayıp ikinci katını açıp üzerine ekleyeceğiz. Bu böreğin özelliği bol yağlı olması. Gördüğünüz gibi iyi bir şekilde yağladık. Şimdi ikinci katını açıyorum. İkinci katımızı da açtık. Dediğim gibi ilk iki katı büyük açıyoruz. Arkadaşlar ben yağımı söylemeyi unuttum. Biraz tereyağı vardı. Bir kaşık tereyağı kullandım. Biraz sıvı yağ veya zeytinyağı, hangisini arzu ederseniz, evde hangisi varsa onu kullanabilirsiniz. Bunu da aynı şekilde güzelce yağlıyoruz. Üçüncü katını da yine aynı şekilde açıp yağlayıp üzerine indireceğim. Üçüncü katını da yerleştiriyoruz aynı şekilde.
Üçüncü katına da yağımızı yer sürdük ve şu an harcımızı yerleştireceğiz. Şu an peynirimi yerleştiriyorum. Arzu ederseniz buna pul biber falan da kullanabilirsiniz. Biber kullanıyorum. Ve şöyle biraz maydanoz. Evet arkadaşlar, üç adet yufka daha açtım. Bunları yağlayıp tepsime yerleştireceğim. Yağladığımla ikincisini de yerleştiriyorum. Bu şekilde daha kolay olacaktır. Tekrardan yağlıyorum. Üçüncü katı da üzerine yerleştirip yağlayarak tepsime yerleştireceğim. Oklava yardımıyla üç kat olan yufkamı tepsime yerleştiriyorum dikkatli bir şekilde. üç katı üzerine serdik. Şu an tekrardan peynirimizi peynirimizi yerleştirdik. Tekrardan şöyle maydanozumuzu ilave edelim. üç kat altına üzerine peyniri ilave ettik. Tekrardan üç kat açıp yağlayarak üzerine tekrardan ikinci kat olan peynirimizi aldık. üç kat yufkamızı daha açıp yağlayarak yerleştirdikten sonra fırına gönderiyoruz. Ve iyice yağlıyoruz. İkinci katta yerleşiyor. Açtığımız üç adet yufkayı daha ilave ettik. Şu an kapatıyoruz. Böreğimizin üzeri için bir yumurta sarısı, bir kaşık süt, yoğurt da olabilir ve bir kaşık sıvı yağ ilave ederek iyice çırpıp üzerine sürelim. Yumurtamızın sarısını sürdük. Şöyle bir kupa yerleştirerek üzerine şöyle susam serperek hafif bir şekilde, isterseniz çörek otu kullanabilirsiniz, isterseniz hiç kullanmayın. Evet, yüz seksen beş derece fırınımda yaklaşık yirmi beş dakikada kontrollü bir şekilde pişirdim. Altlı üstlü olarak harika çıtır çıtır nefis bir peynirli börek oldu bu arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, videomda yorum yaparken düşünce ve önerilerinizi belirtirseniz daha iyi şeyler yapacağıma inanıyorum. Bana destek olmak için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini açarak yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın.